Biliyorsunuz 1 Eylül'den de mi denizlerde böyle şenlikli şenlikli bir süreç başlar. Balıkçılar ağları denizle buluşturur. Bira bismillah derler. Bizim sofralarda leziz leziz çeşit çeşit balıklarla dolar. Kızartması, buğulaması, ızgarası ne de lezzetlidir. Her biri birbirinden farklı pişirme tekniğiyle. Ama sonuç aynı, mis gibi vitamini bol balık. Faydalarını say say bitmez fakat biliyorsunuz artık Nisan'a, 15 Nisan'a kaldı şurada 2 gün. Günlerden 13 Nisan Pazar. Salı günü balıkçılar ağları çekecek denizden. Özleyeceğiz biraz balığı. Çünkü tazesini bulmak zorlaşıyor balıkçılar yasağı başlayınca. Ama böyle tatlı tatlı uyarılar da yaptılar. Tamam biz çekiliyoruz ama ufak ufak tekneler yine denizde olacak. Taze balık bulursunuz dediler balıkçılar. Peki ya neler yaşanıyor şu anda? Nasıl bir hazırlık söz konusu? Muhabirimiz çıktı sahaya. Flash Haber muhabiri Adnan Sular yansıdı ekranlarınıza. İstanbul Sarıyer'de haber nöbetinde çok keyifli bir noktada. Balıkçı barınağında şu anda. Neler yaşanıyor? Nasıl bir hazırlık söz konusu? 15 Nisan'a 2 gün kaldı Adnan Sular. O ağlar denizden çekilecek, biz de balığa hasret mi kalacağız?
Malumunuz tarihler 1 Eylül'ü gösterdiğinde av yasağı başlamıştı. Daha doğrusu avlanma için start verilmişti ve Anadolu'nun dört bir tarafından balıkçılar balık için malumunuz karasularına denize açılmışlardı ve teknelerle birlikte balıkları avlamak için yola çıkmışlardı ve artık bugün itibariyle o balık av yasağının başlamasına yaklaşık 2 gün kaldı. Biz de şu anda Rumeli Kavağı'ndayız ve Rumeli Feneri'ndeyiz ve şu an itibariyle gördüğünüz gibi arkamızda tekneler var, balıkçılar var. Elbette ki bereketli bir sezonun yaşandığını söyleyebiliriz. Toplam 4,5 ay sürecek olan av yasağı ile birlikte hem balık popülasyonu hem de endemik türlerin korunmasını amaçlıyor bu av yasağı. Elbette bu da son derece önemli. Tabii kıyı balıkçılığı yapılacak, onu da ifade edelim. Onun dışında da balıkçılık artık tamamen yasaklanacak diye bir kural yok. Çünkü Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan izin alınması çerçevesinde uluslararası karasularında yine gırgır ve trol ile avcılık yapılabilecek. Ama dediğimiz gibi genel itibarla her yıl olduğu gibi bu yılda 1 Eylül'de başlamıştı ve artık 15 Nisan itibariyle yasaklar başlamış olacak. Ve biz de şu anda Rumeli Feneri'ndeyiz ve şu anda gördüğünüz gibi artık erkenden sezonu kapatanlar oldu elbette. Şimdi de ağlar toplanıyor ve temizlik yapılıyor. Tabii yayınımıza bir konuğumuz olacak. Balıkçı Engin Yaldız. Ben mikrofonu kendisine uzatacağım çünkü kendisine sorularım olacak. Öncelikle merhabalar efendim, sezon nasıl geçti diye soracağım.
Öncelikle bu zorlu süreçte bizi de unutmayıp buraya kadar geldiğiniz için ayaklarınıza çok sağlık. Teşekkür ederim sizlere. Bu balık sezonu çok bereketli geçti. Limanın en prensipli, en düzgün, en hızlı reislerine denk geldik. Ondan yana şansımız çok büyük. Tabii ki ekibiyle gurur duyduğumuz Telat Koca reisimiz 7,5 aylık sezon boyunca bir tane dahi arkadaşımız pes etmeden mücadele etti. Bereket yağdı bu sene. Bereketli bir sezon oldu. Arkadaşlara huzurlu, mutlu paralarını harcamalarını diliyorum. Sizlere de tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Peki şeyi merak ediyorum. En çok hangi balık avlandı?
Buyurun.
Yine hamsi mi diyeceğiz?
Palamut, palamut, palamut. Bu sene palamut bereketliydi.
Palamut mu?
Palamut. Karadeniz'de palamut bereketliydi bu sene.
Peki şimdi merak ediliyordur mutlaka. Mesela sezon bitti. Bu saatten sonra balıkçılar yaz döneminde ne yapacaklar?
Yaz döneminde Orkinos önümüzdeki ayın 10'u gibi Allah nasip ederse Orkinos'a hazırlık yapıyoruz. Fazla bir zamanımız yok. Bu hazırlıklarda Orkinos hazırlığı.
Yazın ne tür balık tavsiye edersiniz?
Arkadaşımız bu konuda daha uzman hamlacı, ağın bel kemiğidir arkadaşımız.
Hemen soralım. Evet, size soralım.
Tekin kardeşimiz.
Yazın hangi balığı tavsiye edersiniz?
İstavrit. İstavrit balığı aynen.
İstavrit başka?
Başka trisi olur. Onları tercih edebilirsiniz. Mesela o sezonda ne varsa onu tercih edebilirsiniz yani.
Hepsi diyorsunuz ki lezzetten bir şey kaybetmez değil mi?
Yok yani her balığın sonuçta bir sezonu var. Ama en geçerli balık sonuçta istavrittir. Bu sezonun balığı mezgittir mesela, onlar olabilir. Öyle yani.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet Kardelen, gerçekten son derece hareketli bir görüntü var arkamda. Gördüğünüz gibi burada balıkçılar şu anda teknelerden artık ayrıldılar. Tekneleri kıyıya çektiler ve an itibariyle artık önümüzdeki sezonun hazırlıkları için bir hummalı çalışma var diyebiliriz. Ne diyelim, şimdiden artık hepsine de ve biz de teşekkür ediyoruz. Çünkü onların sayesinde Anadolu'daki insanlar balık yiyebiliyorlar. Artık bir diğer sezona kadar şimdilik biz buradan sözü tekrar size bırakalım.